Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel tatlının tarifini paylaşacağım. Hem çok hafif hem de bir o kadar lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Hemen tarifimize başlayalım. Ben kare bir borcamda yapıyorum arkadaşlar. Bu tarifi ölçümü de bu tarz bir borcam büyüklüğü için vermiş olacağım. Eğer daha büyük bir tepsinin içinde hazırlayacaksanız malzemesini biraz daha artırabilirsiniz. Borcamda görmüş olduğunuz etimeklerin üstünü bir bardak toz şeker ve 1,5 su bardağı suyla hazırlamış olduğum şerbetle güzelce ıslatıyorum. Dediğim gibi daha çok miktarda etimekle yapmayı düşünüyorsanız şerbet miktarını da biraz daha artırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tüm şerbeti etimeklerimin üstüne tamamen döküyorum ve şerbetini çekmesi için etimeklerimi bir kenara kaldıracağım. Bu sırada ben de hemen muhallebimi hazırlamaya başladım. 3 su bardağı sütü tenceremin içine alıyorum ve dökmüş olduğum her bir bardak süt için 1 yemek kaşığı un ekliyorum arkadaşlar. Ben 3 bardak sütle bu muhallebiyi hazırladığım için 3 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Son olarak da 1 yemek kaşığı nişasta ekleyeceğim. Eğer 4 bardak sütle yapacaksanız yine un ölçüsünü 4 bardak yapabilirsiniz. 1 kaşık da nişasta ekleyebilirsiniz. Yarım su bardağı toz şeker ekledim. Şimdi tüm bu malzemeyi sürekli karıştırarak ocakta kaynatacağım. Koyu bir kıvam aldıktan sonra içine artık bir paket vanilya ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekleyebiliriz arkadaşlar. Kıvam koyulaştıktan sonra fazla ocakta tutmanıza gerek yok. Hemen ocaktan alabilirsiniz. Tereyağı eriyinceye kadar yeniden çırpma teliyle karıştıralım ve muhallebimizi daha önce şerbetini vermiş olduğumuz etimek tatlılarımızın üzerine hemen sıcakken dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Muhallebiyi soğutmayalım ve döker dökmez hemen bir spatula ile şeklini düzeltelim ve soğuması için onu da bir kenara kaldıralım. İsterseniz tatlınızı bu haliyle de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ya da benim yaptığım gibi üzerine meyveli bir sos hazırlayabilirsiniz. Ben yaklaşık 4 tane portakalı sıktım. 1 su bardağı dolusu artı 1 çay bardağı dolusu portakal suyum oldu. İçine isterseniz biraz da su ilave edebilirsiniz. Portakalınızın ekşi ya da tatlı oluşuna göre de şeker ekleyebilirsiniz. Ben ekşi bir portakal kullandığım için 1 çay bardağı kadar toz şeker ekledim ve 1 yemek kaşığı nişasta ilave ederek ocakta sürekli karıştırarak portakal sosumu da pişirdim ve şu an onu da hemen soğumuş olan muhallebimin üzerine döküyorum. Portakal sosumuzun da biraz soğuması gerekiyor arkadaşlar. Yaklaşık bir saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra artık tatlınızı dilediğiniz gibi süsleyebilir ve afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.